Sana bu mektubu bir gece yarısında yazıyorum. Azatlığın zirvesinde sohbete dalmış yıldızlar. Zühre bir aşkı tutturmuş Babil'den kalan. Zavallı dünya habersiz, zavallı dünya sığır. Bir Harut'la Marut, bir de ben dinliyorum. Derken kayıp gidiyor yıldızlardan birisi. Bir intikam fişeği gibi saplanıyor karanlığın karnına senin namını yıldızları kıskanıyorum. Kim bilir kaç ışık yılı uzakta öfkeyle kollarını cemriyor yalancı fecir. İmanım gibi biliyorum vakit asılmak vaktidir. Ve Taksim gazinolarında trohumlu şairler mısır Arıyorlar masaların altında. Kanını içiyorlar bilmeden cennet atlarını ben yurdumun en sert tütününden bir sigara sarıyorum. Dumanı ciğerlerime değil, iliklerime çekiyorum. Ne kadar ürkek ceylan varsa Asya çöllerinde, Domanik ne kadar dizginsizler Başlıyorlar koşmaya kılcal damarlarımda, Sıcak solukları yalarken alnımı, Toynaklarını hissediyorum al yuvarlarımda, Sana bu mektubu evimin balkonundan yazıyorum. Sağ elimi koyuyorum tam yüreğimin üstüne. Çankaya yokuşunda söylediğimiz marşı duyuyorum. Ulu kayalar parçalanıyor beynimin bir yerinde. Bir yerinde demirden dağlar eriyor. Atlas yelkenli gemileri unutmuş birkaç levent. Viski kokulu bulvarlarda yavaş yavaş ölüyor. İstediğim o seccadeyi hemen gönderiyorum üstünde Kabe resmi ve anamın duaları var. Ve bildiğin sebeplerden ben gelemiyorum. Yine biliyorsun ki sevmedim ülkeden başkasını. Başa dumanlı dağları, dolunayı, ufukları. Bir de çam kaya yokuşunda rüzgara tutulmuş saçlarını. Önce Allah, sonra genlerim şahit. Sevgimi 3000 yıl sonra doğacak torunuma yolluyorum. Trabzonlu şairler doğuruyorlar masaların altından. Elleri fahişelerin karanlık saçlarında. Benim kalemimden kan değil, süt damlıyor. Geceler boyu böyle geleceği emziriyorum. Kahrolayım, kahrolayım sevmediğim mülküden başkasını. Bir de 心里出着你。